Arkadaşlar bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar PES iki bin on yedide çalışmayı durdurdu hatasını yüzde yüz çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, videom hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar PES iki bin on yedi çalışmayı durdurdu hatası ile ilgili araştırmalar yaptım bazı. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Dosya konumunu açayım. Bakın arkadaşlar burada Dollam. Arkadaşlar bu Ülker Stadyumu T T Arena var. Adam bunların ikisini siliyor. Bunların içinde aslında bunların içinde arkadaşlar e, şey de var. Spor Toto Süper Lig yamalarının mesela bunun içinde bir takım takımlar var arkadaşlar. Adana Spor falan filan bunun içinde. Yarısı e, da bunun içinde arkadaşlar. T T Arena C P K'nin içinde arkadaşlar. Adam bunu siliyor. Sonra Spor Toto Süper Lig de siliniyor ya. Bunu böyle olmaz ki. Şimdi bunu şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Hemen e, videoyu anlatayım arkadaşlar. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Önceki videomda PES iki bin on yedi frikikten gol atmayı yüzde yüz çözüm arkadaşlar. Bilgisayarda klavye ile nasıl atacağını, oyuncunun görüş açısını değiştiriyorum arkadaşlar. Bunu izleyin, bence tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle maça giriyoruz. Arkadaşlar oyuna girdim PES iki bin on yediye. Az önce açmıştım bunu. Ee, bir tane Şampiyonlar Ligi'nde yeni kariyer açtım. Az önce açtım arkadaşlar. İlk maçı Benfica ile işte görüyorsunuz. Grup maç günü bir. Fenerbahçe Benfica. Kendi stadında arkadaşlar. Öncelikle sonraki maça git diyorum. Arkadaşlar burada stadyum seçeneği var. Görüyorsunuz. Stadyuma bastım. Bakın arkadaşlar stadyumu ne seçili? Fenerbahçe Ülker Stadyumu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi maç, bakın başlama vuruşuna basıyorum arkadaşlar. Bekleyelim. Bakın açacak mı açmayacak mı bekliyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar PES iki bin on yedi çalışmayı durdurdu hatası veriyor arkadaşlar. Hemen programı kapat diyoruz. Bakın arkadaşlar kapandı. Arkadaşlar bunun çözümünü şimdi gösteriyorum. Dikkatli izleyin arkadaşlar. yüzde yüz arkadaşlar e, buradaki dediğim gibi ben size e, Spor Toto Süper Lig yamasını falan atarım arkadaşlar videonun altına link olarak. Bunları arkadaşlar silmeyin. Asla bunları silmeyin arkadaşlar. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar PES iki bin on yediye giriyorum. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Rica ediyorum. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yamayı indirdiğimizde böyle çıkacak. Lionel Messi çıkacak arkadaşlar. E, Spor Toto Süper Lig yamasında. Tamam, başlayalım.
Bir tane alalım. Tamam, bunu böyle tamam. Arkadaşlar şimdi sağa doğru kayıyoruz. Futbol yapımını da geçiyoruz. İlavelerde düzenle var arkadaşlar. Düzenle. Düzenleye basıyorsunuz arkadaşlar. Ardından takımlar diyoruz. Buna girmeyelim. Premier Lig değil. Aşağı iniyoruz. Spor Toto Süper Lig yaması var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Beşiktaş'la işimiz yok. Beşiktaş'ın Vodafone Arena e, şeyi yok arkadaşlar. E, yaması yok arkadaşlar. Vodafone Arena isimli bir stadyumu var arkadaşlar. Onu göstereyim ama gerçekten Vodafone Arena değil arkadaşlar. Konami Stadyumu işte. Sadece ismi Vodafone Arena arkadaşlar. Beşiktaş'a girmemize hiç gerek yok. Sadece Fenerbahçe ve Galatasaray arkadaşlar. Fenerbahçe'de arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. İç saha yazıyor arkadaşlar. İç sahada görüyorsunuz Fenerbahçe Ülker Stadyumu arkadaşlar seçili. Bunu değiştirelim arkadaşlar. Bu mesela hangisini yapalım? Bunları arkadaşlar bunlar dolu stadyumlar olduğu için bunları yapmayın. Çok kötü olur arkadaşlar. Mesela e, Juventus stadyumunu seçerseniz arkadaşlar Fenerbahçe'ye, e, ileriki maçlarda Fenerbahçe Juventus maçında e, çok garip olur. Belki hata verir, bilmiyorum. İç sahanız Juventus olduğu için. Arkadaşlar Konami Stadyumu, Metropol Arena, Estadio bilmem ne. Bu stadyum e, bu üçü, dördü, bu dördünden birini seçin arkadaşlar. Ben mesela şunu seçiyorum arkadaşlar. Estadio del Nuevo Triunfo'yu arkadaşlar seçiyorum ve geriye basıyorum arkadaşlar. Geriye çıkıyorum. Bu e, seçtiğim stadyum arkadaşlar Fenerbahçe'nin iç sahası oldu arkadaşlar. Yani e, kalktı arkadaşlar e, Ülker Stadyumu. Şimdi Galatasaray'a geliyorum. Galatasaray'da da aynı şeyi yapmanız gerekiyor. İç saha Türk Telekom Arena olarak seçiliyor arkadaşlar. Bunu değiştirelim arkadaşlar Galatasaray'da da. Metropol Arena yapalım mesela. Güzel bir stadyum. Metropol Arena yapıyoruz arkadaşlar ve geri çıkıyoruz. Evet, geri çıkıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar düzenlemeyi tamamlayın ve üst menüye dönülüyor arkadaşlar. Evet diyoruz. Arkadaşlar ve hazır arkadaşlar. Hemen e, yeni bir tane Şampiyonlar Ligi'nde yeni açayım arkadaşlar. Yüklenen devam etmeyeyim arkadaşlar. Olmaz öyle. Yeni açıyorum hemen arkadaşlar. Bakın nasıl olacak görürsünüz şimdi arkadaşlar. yüzde yüz çözüm arkadaşlar. Gerçekten yüzde yüz çözüm çalışıyor arkadaşlar. Fenerbahçe'yi seçtim arkadaşlar. Neredeyim? Burada mıyım? Bunu böyle değiştireyim. İç saha yapayım ilk maçım hemen. Bir sıraya koydum arkadaşlar Fenerbahçe'yi. İç saha yaptım.
Ve ilk maçım arkadaşlar Juventus'la. Bakın ta, şansa bakın arkadaşlar. Gerçekten şans. Az önce de dediğim gibi Juventus S T S sekiz Juventus stadyumu sıkıntı çıkabilir belki, bilmiyorum yani, denemedim. Evet arkadaşlar Juventus'la arkadaşlar zamanı ileri at. Sonraki maça git diyoruz arkadaşlar. Şimdi stadyum seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Görüyoruz, gördüğünüz gibi stadyumumuz değiştirmek değişti arkadaşlar. Estadio del Nura işte Fenerbahçe'nin e, bu stadyum e, Fenerbahçe'nin ana stadyumu, iç saha stadyumu oldu arkadaşlar. İç sahası. Başlama vuruşuna gidiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi hata verecek mi? Çok iyi izleyin arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim, oyunun sesini ben kıstım, hiçbir sıkıntısı yok. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Fenerbahçe'nin e, maçını açtı işte arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi tek sıkıntı, e, buradaki tek sıkıntı işte e, görüyorsunuz açtı arkadaşlar. Tek sıkıntısı oyunda arkadaşlar Ülker Stadyumunu ve Türk Telekom Arena'yı nedense tanımlayamıyor oyun. Tanımlayamıyor ve oyundan atıyor. Çalışmayı durdurdu hatası veriyor. Ee, evet görüyorsunuz işte giriyorlar falan filan sahaya. Tamam atlayalım bunu. Tamam arkadaşlar. Sıkıntısı yok. Kapatıyorum PES'i. Tamam arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İşinize yaradıysa ne mutlu bana arkadaşlar. Ee, lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorum kısmında arkadaşlar yeni bir PES iki bin on yedi veya başka bir oyunun düzenlenmesiyle nasıl yapılacağıyla ilgili e, bir yorum atarsanız e, ben onu denerim arkadaşlar. Yaparım. Yapabilirsem video olarak atarım YouTube kanalıma. Teşekkürler arkadaşlar.